Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğne Oyası Tasarım kırk dokuz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtı pıtı çok güzel, harika, yani tülbente, hangi tülbente uygularsanız uygulayın çok harika görünecek bir model. Benim yaptığım, daha önce başka bir tülbente yapıp paylaştığım ve çok beğeni alan bir modeli bugün yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ee, arkadaşlar e, zil butonuna basarak benim yayınlamış olduğum bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bildirim gelerek e, beğeni ve yorumlarınızı olumlu veya olumsuz mutlaka bekliyorum. Ee, ve modelime başlıyorum. Bismillah diyerek inşallah. Evet arkadaşlar, ben örnek yani model çıkardım ben aslında. Şimdi modelin nasıl yapıldığına dair size bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir tane arada bırakıp şurada turkuaz yeşilimize başlıyoruz. Evet, ipimi öncelikle bağlayacağım. Şöyle ipimi fazlalıklarını çekiyorum yukarı doğru. Evet, bu şekilde yaptık şimdi. Arkadaşlar iki tane pırpır yapacağım öncelikle. Pırpırlarımız biraz küçük olacak yine. İki tane yapacağım burada. Kamerayı ayarlayacağım çünkü arada bir yine kameradan kaçıyorum. Evet. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum iki zürafadan da bu arada küçük olması gerekiyor ama olmadı. İpim çekildi niyeyse. Bu arada ben beyazla modeli çıkarırken çok zorlandım arkadaşlar. İp bayağı sıkıntılı. Aldığım iplerin içerisinde hemen hemen bende sıkıntı yaratan tek ip diyebilirim. Diğer iplerimi çok beğenerek yapıyorum. Dönmüyor iplerim. Ve hemen bozulmuyor. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, iki tane züra şey pardon pırpır yine yapıyoruz burada.
Evet. Bir tane küçük, onlardan biraz daha küçük. Evet, biraz daha küçük. Çünkü zaten bakın dikkat ederseniz ben şimdi buraya ipimi batırdığım zaman ip diğeriyle aynı boyuta geliyor. Diğer pırpırlarla bakın gördünüz, hatta uzuyor daha. Şimdi ikinci sıramız, üçüncü sıramızı yapıyoruz. Evet. Üçüncü sıramıza pırpırımızı ayarlayıp evet, iki tane yapacağım yine. Evet, üçüncüsünü de yapıp yukarı çıkacağım. Evet. Bu şekilde burada da üç tane pırpırımızı yapıp aşağı ineceğiz. Üç tane pırpırımızı yaptık. Umarım ipim yeter. Yetmezse sıkıntı olacak bana. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim. Yukarı aşamayı bitirdim. Şimdi tek tek aşağı inip birer tane pırpır yapacağım. Evet, ayarlıyorum öncelikle aşağı inerken. Bir tane pırpır yapacağım. Tekrar aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde aşama aşama aşağı inerek bitireceğim. Evet, ipimiz de çok güzel bir şekilde yetti bu arada. Pırpırım çıkarayım buradan. Evet, ayarladım bu pırpırımı da. Sonra son pırpırımızı da yapıp beyazımıza geçeceğiz. Evet. Pırpırımı ayarlayayım. İpim az kaldığı için hemen ip çekiliyor ve bu pırpırım da küçük geldi. Evet, bitirdim arkadaşlar bunu. Şöyle bunu biraz daha yatay hale çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi turkuaz yeşilini bitirdim. Şimdi sıra beyazda.
Evet arkadaşlar, ben iğnemi batırdım. Şimdi üç ve altı, yedinci zürafa, zürafaya beyaz ipimizi düğümlüyoruz. Şöyle. Evet, düğümledim arkadaşlar. Beyaz ipimle dediğim gibi biraz sorunlu. İstediğim gibi maalesef çıkmadı. Gevşiyor ip, hiç esnemiyor. Leyla, leylak kullanıyorum biliyorsunuz. Yalnız memnun olmadım. Tek renk beyaz ve ben beyazı ağırlıklı kullanmayı seviyorum. Arkadaşlar burada bir e, pırpır yaptıktan sonra küçük bir pırpır yapacağım. Yani bir öncekinden biraz küçük, biraz küçük bir pırpır yapacağım. Sonra yukarı çıkacağım. Evet, bugün kamera çok yakın ve ben bir türlü ayarlayamadım maalesef. İpimin azizliği şimdiden başladı. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci pırpırımızı yukarıda yapıyoruz. Yanına da bir tane küçüğünü yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Fark ettiyseniz mavisi, mavi diyorum pardon. Su yeşilinde ne yapıyordum ben? İki tane yapıp yukarı çıkıyordum. Şimdi bir tane yapıp yukarı çıkacağım. Mantığını birazdan göreceğiz beraber. Bu modeli ben de ilk çıkardığım zaman ben genelde pek sormuyorum açıkçası. Modeli kendi kendime çıkarmaya çalışıyorum. Beceriyorum da açıkçası. Yani çok da sıkıntı olmuyor benim için. O yüzden e, yaparken çok uğraşıyorum. Evet, bunu da yaptık. Arkadaşlar üç sıramı bitirdim. Şimdi ben pırpırımı yapmadan evvelinde şöyle ayarlayarak, bakın elime şöyle ayarlayacağım. Bakın. Sonra şuradaki ilk pırpıra vuruyorum. Yalnız boyutunu burada ayarlamam gerekiyor. Bakın ne kısa ne uzun. Şu şekilde ayarlayacağım. Ayarladım arkadaşlar. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bu bir pırpır olacak. Tepesinde oluşturduğum. Yani bu arada arayı bulabilirsem. Evet, çünkü bunda iki tane pırpır daha yapacağım. Yaptım arkadaşlar bir tanesini. Bir pırpırımız oldu. Şimdi ikinci pırpırımızı yapacağız. Biliyorsunuz sonunda en üstte üç tane pırpırımız var. Bu, bu beyaz, ah bu beyaz, ah. Nasıl zahmetli hale getiriyorsun.
Evet, üçüncüsünü de yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar aşağı tek tek iniyorum. İlk aşağı iniyorum. Şöyle ayarlayacağım. Şimdi arkadaşlar burada iki tane pırpır yapacağım. Evet, önce birinci pırpırımı ayarlayayım yerine. Şimdi ikinci pırpırımı da yapacağım. Evet. Yaptık. Şimdi aşağı tekrar ineceğim arkadaşlar. Ama evet, sağ olsun. Bir şey de çok söylersem gelirmiş başına ya. Bugün bütün gün bu beyaz ipe söz söylendim yani. Evet, hem pırpırlarımı bozdu sağ olsun. Normalde Leylan hiçbir ipi do- dolanmaz yani dönem dönmez. Ama beyaz dönüyor. Maalesef dönüyor. İpimi bağ ipimi iğneye geç. Evet. İğnemi taktım. Tekrar devam ediyorum buradan. Şöyle yine yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yine aynı yere iki iki tane zürafa yapacağız. Yaptık arkadaşlar iki tane. En aşağı iniyoruz. Son iki zürafamızı da yapıp bitiriyoruz bu şekilde. Evet, çok kısa bir video oldu. Video gerçekten modeller kısa olunca ben de rahatlıyorum. Arkadaşlar sizi sıkmamaya özen gösteriyorum. Ben de videoları izlerken her insan mutlaka, e, özellikle bu işle ilgilenenler, iğneyle oya yapan, model çıkaran kişiler mutlaka bazı yöntemler, teknikleri takip ederek buraya geliyor. Video çekiyor. Fakat uzun videoları ben izlerken de tahammülüm maalesef yoktu. O yüzden ben yani aslında odak noktam orası. Yani ben böyleyim. Uzun videoları sevmiyorum. Başkaları neden sevsin düşüncesiyle videolarımı kısa tutuyorum. Bilmeniz gereken kısımları zaten arkadaşlar mutlaka ben videolarımda belirtiyorum. Bunu söyleyeyim size. Yani videoları kısa kısmam, eğer sizin için bir sıkıntı olursa yorumlarınızda bekliyorum. Ama bana sorarsanız bir videonun sadece gerekli kısımları mutlaka gösterilmeli. Diğer kalan kısımlar kamera arkasında yapılmalı. Ben bunun e, kanı, kanısındayım.
Modelimi bitirdim bu arada. Gördüğünüz gibi bu şekilde ama çok güzel. Gerçekten çok güzel, çok beğeneceğiniz ve yapmakta belki zevk alabileceğiniz bir model bu. Ee, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Instagram hesabımdan da çok beğenildi ki o koyuydu. Burada daha açık ve daha net görünüyor. Yani şu renkler beyaz ve su yeşili o kadar birbirine uyumlu geldi ki bu tülbent bittiği zaman muhteşem bir görüntü ortaya çıkacaktır. Lafı fazla uzatmadan bugün, bugün videom kısa olduğu için biraz çene düşüreyim dedim. Evet, bayramın içerisindeyiz. Ee, Allah Teala bize nice güzel bayramlar nasip etsin herkese. Bu arada ben bir anneyim. Rabbim bütün çocukları da bağışlasın. Olmayanlara da Rabbim nasip etsin inşallah. Duamızı da yaptık. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Beni izlediğiniz için, beğenileriniz için, abone olmanız için, her şey için çok teşekkür ediyorum. Özellikle Instagram hesabımdaki takipçilerime buradan usanmadan her indiği, her attığım fotoğrafı değerli görerek beğenen, bana destek olan herkese buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.